Merhabalar. Öğretmenler Günü nedeniyle bu söyleşimizde iz bırakan, rol model olabilen öğretmenlerimizi hatırlamanın yerinde olacağını düşünerek birkaç anekdottan bahsetmek istiyorum. İlçemde Türk Hava Kurumu binası olan iki katlı taş bir binada 1960'lı yıllarda bir çocuk kütüphanesi vardı. Ben ilkokul ikinci sınıfa, belki de birinci sınıfa gittiğim yıllardı. O kütüphanenin sorumlusu merhum bir Neriman öğretmeni bugün sizlerle yad etmek isterim. Neriman Hocanım gülen yüzü, müşfik sesi, kılık kıyafeti ile sımsıcak yüreğiyle bizleri kütüphaneye alıştıran, her salı günü öğleden sonra okul dağıldığında canlı masal anlatan, o masalları anlatırken kitabı zaman zaman bizimle bırakır, resimleri gösterir, ses tonu, vurgulaması, beden dili ile bizi sanki bir sinema seyrediyormuş gibi bir filmin içerisine çekerdi. Hiç unutmam, bir gün Bir Balın Hikayesi diye kitap okumuştuk. Yazarını, yayın evini bilmiyorum ama bende bıraktığı ve halen de unutamadığım yönü şöyle. İşte bir çocuk vardır, bal yemez. Sofrasında konulduğu zaman da bir parçasını alır, kalanını çöpe atar. Ertesi günü rüyasında Arılar kendisine şöyle der. İşte Ahmet, Mehmet, sen biliyor musun? Biz şu kadar kilometre yol uçtuk. Mesafe kat ettik. O kanatlarımızla rüzgara, güneşe, yağmura karşı koyup falanca yayladan, falanca bahçeden olmuş polenleri toplayıp o kovanlara taşıdık. Kovanın içerisinde bizler 100 kişi, 200 kişi petekleri nelerle ördük. Onların içerisini doldurmak için hummalı bir çalışma yaptık. Ve bir gün hiç beklemediğimiz bir şekilde bizim kovandan ballarımız, peteklerimiz çalındı. Yerine pekmez konuldu, şeker konuldu ve biz kışın o pekmezlerle, o ballarla idare ederken duyduk ki bizden çıkan ballar, petekler pazarlanmış, insanların yiyeceği olmuş. Biraz üzülmekle beraber biraz da sevindik. Neden sevindik? İnsanlar bizim gözümüzde çok üstün varlıklardı. Onların yararlı iş yapması için onlara enerji olmak bizim için ideal bir mutluluk vesilesiydi. Ve kendimizi büyüklerimizin bu anlatımlarıyla teselli ettik. Ama bir gün pazarcının birisi bizim balımızı kovandan söküp kavanozlara soktu. Bir başka pazarcı markete götürdü. O marketten birisi bizi satın aldı, buzdolabına koydu. Buzdolabında diğer yiyeceklerle bizim aramızdaki konuşma şöyleydi. İşte oradan bir peynir, İnşallah düzgün hizmet eden güzel bir insanın boğazına giderim. Aynı şekilde zeytin, reçel, ekmek, marul. Bizler buzdolabında böyle bir sohbet ettik. Ve bir gün bal kavanozu olarak biz sofraya konulduğumuzda herkes birer lokma, ikişer lokma bandıktan sonra Tabağında kimileri sıyırdı, kimisi de bir tanesi de bunu tabağına alınanı az bir şey yedikten sonra bulaşık olarak kaldı. Ben o çöplüğe giden bal adına çok üzüldüm. Çünkü onda çiçeklerin, güneşin, havanın, suyun, pek çok şeyin emeği kadar kendimizin de emeği vardı. Bu emeğin göz ardı edilmesi beni incitti. Bu üzüntümü anlamasını isterim. Beni tüketmeyip de çöpe atan bu kişinin benim gibi başka varlıkları da üzmemesi adına bir farkındalık olsun ve bunun tabiri caizse karşılığı ceza ise onu yaşasın diye dua eder. Arkasından peynir kalkar. Ben de aynı şeyi yaşadım, böyle böyle oldu. Zeytin kalkar, ekmek parçası, bardakta artan su. Bütün bu sohbet gece rüyasında o çocuğun yapıldığında garibim karabasanlar basar, korkular onu uyutmaz, terli terli kalkar ve o terle mutfağa gidip tam bardağı doldururken çeşmeyi kapatır, yarısını alıkoyar. İçeceğim kadar su olsun, gerisini lavabodan boşaltmış olmayayım diye yarım bardak su içer. Neredeyse o anda lambayı büyük ampulü açtığı için söndürmediği aklına gelir. Yarın gecede rüyamda büyük lambayı niye yaktım, gece lambası işimi görürdü diye düşünür. Bu öykü böyle devam eder. Bu belki bir ütopyadır, bir hayaldir ama daha sonra su üzerine bazı okumalar hepimiz gibi siz de yapmışsınızdır. Suyun bir hafızası, suyun bir aklı olduğunu, yapılan kendisine karşı olumlu düşüncelere karşılık farklı şekillere büründüğünü, nefret, öfke, hiddet ile ilgili hisleri olan bir insan olduğunda hücrelerinin büzüştüğünü, daraldığını hepimiz biliriz. Ya da internette suyun hafızası diye bir girin lütfen.
Su üzerine pek çok makale var. Bitkilerin çoğu sudan mamul. İnsanın %70'i su. Hayvanların hakeza. Dolayısıyla sevgiyi, şefkati, merhameti hissediyor. Biz bu ürünlere saygısızlık ettiğimizde, çöpe attığımızda, çiğnediğimizde çoğunuz hatırlar. Büyüklerimiz elini böyle ıslatıp sofra altından ekmekleri yerdi. Artanları tavuklar yesin, kuşlar yesin diye çöpe değil bahçeye atardı. Yine rahmetli ninem abdest aldıracağı zaman ben ibriği taşırdım. Bahçede bulunan çekirdeksiz asmasının yanına 10-15 adım gider. Gel yavrum suyu burada dök derdi. Ben ona su dökerken o da abdestini alır. Artan su asmanın dibine dökülürdü. Yediğimiz herhangi bir meyvenin çekirdeğini toprağa döker, karıştırıverirdi. Yarın bakarsın filiz olur, oradan çıkan ağaç olur, gider bir yere dikeriz denirdi. Buradan gelmeye çalışacağım bir yer var. O da şu. Biz kendi duygusal, düşünsel yapımız ile aslında bütün olan atomik ve atom altı planda bir olan alemde yaydığımız şualar, ışınlar ile önce kendimizi ya aydınlatıyoruz, refaha ulaştırıyoruz, huzura kavuşuyoruz ya da kendimizi karartıyoruz, büzüşüyoruz, sıkışıyoruz, hasta ediyoruz. Şükretmek, teşekkür etmek, güzelliklerin farkına varmak, güzelliklerin bereketlenmesine yol açar. Yine bir anekdotta okumuştum. İki tane serası olan bir bahçıvan kendisine yardımcı almak, başka iş yapmak için eleman çalıştırmak ister. Bahçesinin birisine sıradan rastgele bu işten anladığını belirten birisini getirir. Suyunu, güneşini, çapalamasını, budamasını, gübrelemesini bilen birisidir. Diğerine ise aynı özellikleri olmakla beraber Biraz daha duygusal zekasını kullanan, yani çiçeklerle konuşan, onları seven, onlarla bir araya geldiğinde olumlu duygu ve düşüncelerini seranın içerisinde hissettiren bir görevli çalıştırır. Dönemin sonuna geldiğinde birinci bahçede açan çiçeklerin boyu, kokusu, miktarları ikinci bahçeyle aynı değildir. İkinci bahçede güleç yüzlü, sevgi yüklü, onlarla konuşan, onlara dokunan, okşayan, temas eden kişinin olduğu bahçe daha gürdür, daha gümrahtır, çiçekleri boldur, kokusu daha fazladır. Buna benzer öyküleri hep dinlemişizdir. Buradan gelmek istediğim şey şu. Öğretmenlik bilgiden çok duyguları ile çocuklar üzerinde iz bırakan bir meslektir. Bunu yaşarken tecrübe etmişizdir. Öğrencilerimize ismiyle hitap edip hatta ve hatta onların özel hayatında işte annen hastaydı nasıl oldu? Köydeyseniz inek hastalanmıştı ya da ineğiniz doğum yaptı mı? Gibi onlara biricik olduğunu, özel olduğunu hissettirebilen öğretmenler o çocukların dünyalarında kolay kolay unutulmaz. Bu anlamda bu mesleğin seçilmesinde, insan seçiminde empati yeteneği yüksek insanlar öğretmen olabilmeli. Neden empati yeteneği? Empati bir insanın kendisinden çok başkalarını da anlayabilir durumda olmasıdır. Kendi sorunlarıyla baş edememiş bir insandan ötekini anlaması, hissetmesi beklenemez. Onun için zeki, akıllı, becerikli insanlar kendi sorunlarını baş edebilir, sorunlarıyla baş edebilir ve ötekinin, öğrencilerinin, komşusunun, çocuğunun sorunlarına zihninde yer ayırabilir. Öğretmenlik mesleğini seçerken okullarda yetenekleri olan insanların seçilmesi önemsenirdi bir zamanlar. Yani bir öğretmen Eğer iyi saz çalıyor ise onun öğrencilerinden büyük bir kısmı da saza düşkün olur. Bir öğretmen matematiği çok iyi yapıyor ise o çocuklar matematik dersinden başarılı ve matematiğe ilgisi yüksek olur. Bir öğretmenin giyim kuşamı sadece kendisini ilgilendirmez. Konuşması, anlatımı, beden dili ile pek çok öğrencisine rol modellik yaptığının farkında olabilecek sorumluluk sahibi insanlar olmalıdır. Gerek seçilmesi, gerekse yetiştirilmesi, gerekse meslek içerisinde zaman zaman rehberlik edilmesi, denetlenmesi ve geliştirilmesi ile öğretmenlik mesleği belki de dün daha önemli idi. Ne yazık ki gördüğüm kadarıyla bugünlerde sıradan bir meslek olmanın ötesine maalesef geçemiyor. Bu anlamda gerek velilerin gerekse yöneticilerimizin farkındalık olarak bunu yaşadıklarını düşünüyorum. Çünkü geleceğimiz olan çocuklarımızın sorumluluk sahibi ve onlar da çocuklarına bu memleketi, bu coğrafyayı, bu toprakları, bu eserleri geliştirerek bırakması bu yoldan geçiyor. Bu konular hep bildiğimiz şeyler de ama ben size şunu anlatmak da yarar görüyorum acizane. Sudan bahsetmiştik. Eşyanın, varlığın dört temel unsuru var. Toprak, ateş, hava, su. Bazılarında su az miktarda da olsa bizim bünyemizde su %70, %80'lerde. Buradan nereye varacağım? Yüzme dediğimiz sporu yaparken bana o günlerde rehberlik eden bir büyüğüm, suya kendini sal, çekinme, korkma. Korktuğun zaman su senin korkuna cevap verir ve seni içine çeker. Güvenirsen seni kaldırır, içeriye batırmaz demişti. Ve kendisi Sırt üstü suya kollarını salıp sakin sakin ufak ufak böyle benimle sohbet ederken ellerini de kıpırdattığında ben gıpta etmiştim. Dönüp ben de yapayım dediğimde ilk anda yapamadım. Çünkü o tecrübem yoktu. O yaşanmışlığım yoktu. Ama sonra sonra bunu öğrendim, yaparak, yaşayarak öğrendim. Onun için de bu meslekte kıdem sahibi olan öğretmenlerden genç öğretmenlerimizin yararlanacağı çok şeyler vardır diye düşünüyorum. Öğretmenlere öğretmenlik yapmak mesuliyeti öğretmen okullarında çalışan öğretmenlerimizin seçilmesi, onları denetleyecek, rehberlik yapacak müfettişlerin seçilmesi, onlara yol göstermesi, ilham kaynağı olması, daha çok liyakat sistemiyle bir zamanlar yapılıyor idi. Bu son zamanlarda üzülerek söylüyorum, bu bir yakınma değil, tespit olarak 45 yıla yakın bir hizmetin sonunda geldiğim noktada saçı sakalı birbirine karışmış, yoldan geçerken selam verilecek bir duruşu, konuşması, beden dili yok. Rastgele duruşu ile önce bu mesleği kendi meslektaşlarımız hırpaladığını düşünüyorum. Meslektaşlarımızın hırpaladığını düşünüyorum. Görgü kuralları, nezaket sözcükleri insanın entelektüel bir kişiliği olarak her yerde kendisini ifade ederken görünen bir yanıdır. Öğretmen giyim, kuşam ve konuşması dışında oturduğu, kalktığı yerlere de dikkat etmek zorundadır. Sıradan bir yere giderken nedir burası? Bir kahvehane, meyhane gibi yerlerde sigara içmek, alkol içmek biz yetişirken çok doğru davranışlar değildi. Şimdi okulların önünde kümelenmiş, öğrencileri gelip geçerken sigarası içen öğretmenler görüyorum. Çok üzülüyorum. Bu bir ihtiyaçtır. Ama zararlı olan bir şeyi öğretmenin kendisi yapıyor ise bu samimiyetten uzak, inandırıcılıktan uzaktır.
Biraz nalına biraz mıhına oldu belki ama öğretmenlik saygılık mesleği ise saygın olmak için önce bizim topluma, cemiyete, çocuklarımıza, kurumumuza saygımız olması lazım. Saygınlık bizim onlara gösterdikten sonra onlardan bize yansıyan bir histir. Siz eğer topluma, mesleğe saygı göstermezseniz size saygı gösterilmesi eşyanın tabiatına aykırıdır. Bu işin bilgi kısmı, teori kısmı son zamanlarda kolaylaştı. Benim branşım matematik. Halen konu komşudan, tanıdıklarımızdan soru getiren öğrenciler olduğunda onlara diyorum ki ben bunu şu anda bilmeyebilirim. Sen bana bir müddet zaman ver, sonra sana döneceğim. Giriyorum internete, logaritmik denklemler, üslü ifadeler, çemberin alanı, teğet kiriş açı vesaire. Yüzlerce video, yüzlerce konu anlatımı. Onlardan bir saat, yarım saat birkaçını izliyorum, dinliyorum, notlarımı alıyorum ve sonra öğrencime bunu anlatıyorum. Ona da hem sesli, hem böyle videolu, hem de çözümü deftere yapılmış şekilde anlattıktan sonra anlayıp anlamadığını soruyorum. Anladım diyor. Yani bugünkü teknolojide bilgi bulmak çok kolay. Ama ilgi odağı olmak, yani motivasyon vermek, matematiğe ilgiyi sağlamak için matematikçinin ilginç olması gerekir. Yani sevimli olması gerekir. Saygın olması gerekir. Aynı şekilde Türkçe, fizik, kimya, her neyse beden eğitimi, bu derslerin teknik yanı, bilgi yanı her yerde bol. Ama onu ikram edenin, öğretmenin sevimli, saygın olması önemli. Biz okullara gittiğimizde Acizane bu mesleği yaparken çocuktan al haberi misali öğretmeninin adını soyadını biliyor musun? İşte ortaokuldaysa Türkçe öğretmeni, matematik öğretmeni atıyorum, beden eğitimi öğretmenini söyler misin deyince bazı öğrenciler adlarıyla, kılık kıyafetiyle, görünüşüyle, mesleğiyle, pardon, memleketiyle öğretmenini sayarken bazıları da, çok özür dilerim, kafası kel, bıyıklı, şöyle birisi adını bilmiyorum diyor. Dolayısıyla denetlemek kolaylaşıyor. Öğrencinin gönlünde iz bırakmışsa öğretmenini söylerken gözleri parıldıyor. Ve bizim denetim işimizin büyük bir kısmı çocuklarla diyalogdan sonra ortaya çıkmış oluyor. Sözü uzatmayalım. Biraz zülfiyare dokunmuş olabilirim. Ancak bu sizleri sevdiğimden, öğretmen arkadaşlarımı daha fazla güven duyulmasını sağlamak istediğimden kaynaklanan bir tutum olarak değerlendirin lütfen. Bir Öğretmenler Günü vesilesiyle başta merhum Başöğretmen Atatürk olmak üzere aramızdan ayrılmış, ebediyete intikal eden tüm öğretmenlerimize rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Çalışan meslektaşlarıma hele şu koronalı günlerde kolay değil. EBA ile uğraşmak, Zoom'la uğraşmak, okula gitmek, öğretmenlerle, velilerle diyalog kurmak çok riskli. Başarılar diliyorum, sağlıklar diliyorum. Emekli olmuş arkadaşlarıma da aynı şekilde sağlık, afiyetler diliyorum. Kolay gelsin. Günümüz tekrar kutlu olsun. Hoşça kalın.